Eşim görevdeyken aldattı. Ama asıl şoku o yaşadı. Tüm hesapları boşaltıp sevgilisini evimize taşıdı. on üç yıllık evliliği ihanetle bitirdi ama ben onu belgeyle bitirdim. Yeni sevgilisini evimize taşıdığında hala görevdeydim. Ama o, güvenlik kameralarının hala açık olduğunu unutmuştu. Adım Burak, otuz dört yaşındayım. T S K'da görevdeyim, on bir yıldır. Hayatım görevler, üsler ve sessiz vedalar arasında geçti. Ama hiçbir görev, kendi evimde karşılaştığım ihanetten daha yıkıcı olmadı. Selin'le tanıştığımda yirmi altı yaşındaydım. Kız kardeşimin düğününde servis görevlisiydi. Elinde kahve tepsisiyle kayarken yere düştü. Ben de tam zamanında tuttum. O ilk bakış. Hayatımda ilk kez bir görev gibi değil, içgüdüyle bir şeyi kurtarmak istemiştim. altı ay sonra evlendik. iki yıl sonra ev kredisine girdik. Ve her görev dönüşümde karşılayan o gülümseme bir süre gerçekti. Sanmıştım ki hep sürecek. Ama hiçbir masal göreve gidiş tarihiyle başlamaz. Benimkisi de başlamadı. Yavaş yavaş bitti. İlk önce telefondaki sessizlik uzadı. Aramalar kısaldı. Bir keresinde görüntülü konuşamam, duşta çıkarken saçım darmadağın dedi. Halbuki bu bizim için bir rutindi. Evden gelen mesajlar azaldı. Cümleler daha düz, daha mesafeli olmaya başladı. Çok geçmeden hesabımızdaki paradan her ay biraz biraz eksilme olduğunu fark ettim. Ama hiçbir şey demedim. Çünkü ben kavgacı biri değilim. Ben plan yapan biriyim. Bana güvendiği her zaman gereksiz masraf diye yansıtmıştı. Ama evlenmeden önceki son görevimden dönüşte ben yine de tüm sistemi yenilemiştim. Dış kapı, garaj, mutfak ve salon. Tüm kayıtlar otomatik olarak şifreli bulut sistemine yedekleniyordu. Selin'in bunu bildiğini sanmıyordum. Göreve gitmeden önce son gün ona doğum gününde aldığı bilekliği taktım. O sırada bana bakarken gözlerini kaçırdı. İşler biraz yoğun, yorgunum dedi. Ama kalbim başka bir yoğunluğu duydu. Bir kadın yalan söylediğinde sesini değil, sessizliğini dinlersin. Ve o sessizlik kameradan daha gürültülüydü. Kamerada gördüğüm ilk şey onun elleriydi. Benim kupamı tutuyordu. Ama kupadaki adam ben değildim. Görevdeydim. Akdeniz kıyısında bir NATO tatbikatında istihbarat görevindeydim. Ama geceleri boş kaldığımda küçük bir alışkanlığım vardı. Yatmadan önce gizli hesapla giriş yapıp evin güvenlik sistemine bağlanırdım. Sanki o evin hala bana aitliğini hatırlatmak istermişim gibi. Ama o gece ekrana yansıyan görüntü bir ev değil, sessiz bir ihanetti. Mutfakta biri vardı. Eşim değildi ya da daha doğrusu yalnız değildi. Kamera mutfağın köşesindeydi. Ben kurmuştum. Görüş alanında Selin'in sırtı ve önünde bir adam. Adam kahkaha attı. Elindeki kupayı uzattı. O kupa, benim kupa koleksiyonumdan biriydi. Üzerinde "Hadi yine iyisin, asker" yazan seramik kupa. Benimdi. Ama kupayı tutan adam bendim sanıyorsan, değildim. Onun adı Alper'di. Daha önce bir doğum günü partisinde tanıştırılmıştım. Selin'in üniversiteden arkadaşıymış. O zamanlar içimdeki ses şöyle demişti.
Bu adam ya çok samimi ya fazla cesur. Şimdi ne olduğunu biliyordum. Cesur değilmiş, eşimle fingirdeşiyormuş. Kameralar sadece göstermez, öğretir. Her şeyi gördüm. Sarılmalar, salonda televizyon karşısındaki sevişmeler, mutfağın bir köşesinde Selin'in ona eğilerek yanağından öptüğü an. Ama ben bağırmadım. Ekrana yumruk atmadım. Sadece monitörü kapatıp dizüstümü kapadım ve düşündüm. Çünkü ben öfkeyle hareket edecek biri değilim. Ben plan yaparım. Ertesi sabah istihbarat ofisindeki çocuklar yine rapor yazarken gördü. Ama aslında ben başka bir şey yazıyordum. Operasyon, iade itibar. İçerik şöyleydi, tüm video kayıtlarının harici yedeği alınacak. İkinci, ortak hesapların durumu incelenecek. Fazla çekim, ödeme, kayıp para. Üçüncü, ev üzerindeki haklar kontrol edilecek. Evlilik öncesi belgeler taranacak. Dördüncü, Alper'in kimliği, sabıka kaydı, sosyal medya geçmişi çıkartılacak. Ben bir askerim ama savaşlar sadece cephede değil, evde de kazanılır. Birkaç gün sonra banka hesaplarına giriş yaptım. Ortak hesabımızda olağan dışı harcamalar vardı. Üç farklı yemek siparişi, aynı geceye ait. Lüks bir ses sistemi alışverişi, benim bıraktığım sistem zaten yeniydi. Vellakio isminde bir işletmede ödemeler. Ve son olarak, Selin'in kendi adına yeni bir kredi kartı başvurusuyla hesaptan çektiği on dokuz bin liralık ödeme. Kısacası ben görevdeyken hem aldatılmıştım hem de soyulmuştum. Ama hala ses etmedim. O gece bir posta attım. Mi? Kendime. Konu başlığı, görev sonrası karantina için hazırlık. Bu, dönüşte izne ayrılacak personellerin bazı durumlarda erken tahliye edilmesini sağlayan bir prosedürdü. İki haftalık görev kesintisi alınabiliyordu. Tıbbi ya da psikolojik gerekçeyle. Ben de şöyle yazdım. Yetersiz uyku, görev sırasında dikkat eksikliği, moral bozukluğu. Altına tarih koydum ve gönderdim. Çünkü artık plana geçme zamanıydı. Eve döndüğümde karşılayan biri yoktu. Ama karşılaması da olurdu. Ben artık o evin misafiri değil, hesap soranıydım. Aldatan kaşar karım tahliye kararından haberli değildi. Ona görevimin iki hafta daha süreceğini söylemiştim. Ben ise ülke topraklarına kırk sekiz saat önce dönmüştüm. Kimseye haber vermedim. Sadece yakın bir motelde yer ayırttım, giyinip tıraş oldum ve sabah erkenden arabayı kiralayıp bizim mahalleye yöneldim. Evin önüne vardığımda sabah saat sekiz ondu. Arabayı yüz metre ileride bir köşeye çektim. Kahvemi aldım ve beklemeye başladım. sıfır sekiz yirmi üçte garaj kapısı açıldı. Karımın aldattığı puştu çıktı. Elinde spor çantası, keyifli bir halde. Arabaya bindi. Dış kapıdan el salladı. Kameradan izlediğim adam artık önümdeydi. Ama ben hala inmiyordum. Çünkü bu bir yüzleşme değildi. Bu bir kurulumdu. Selin'in bilmediği şeylerden biri şuydu. Garajdaki elektrik panosunun arkasında hala bir yedek anahtar vardı. O evi ben inşa ettirmiştim. Birçok şeyi ben planlamıştım. Kapıdan girdim. Ev sessizdi. Selin'in sesi üst kattan geliyordu. Telefonla konuşuyordu. Evet tatlım, akşam yemeğini hazırlayacağım ve en sevdiğin dantelli bordo takımları giyeceğim, bu sefer senin favorin. Burak, hayır hayır, hala Akdeniz'de, Bir haftası daha var. Gülümsedim. Bu ses tonu hala tanıdıktı ama artık bir düşmana aitti. Salona geçtim. İlk iş, diskleri aldım. Kamera kayıtları, belgeler, banka çıktıları. Hepsi yedeklendi. Evdeki belgeleri tarayıcıdan geçirip belleğe kaydettim. Selin'in yaptığı banka transferlerinin kopyaları da artık elimdeydi. Üzerime düşeni tamamladım. Ve çıkmadan önce mutfağa geçip küçük bir not yazdım. Hangi kameranın kayıt ettiğini merak ediyorsundur. Hepsi, bu evi ben kurdum. Seni ben sevdim, seni ben affetmeyeceğim. Kapıyı çekerken kilitlemedim. Çünkü o ev artık benim evim değildi. Ama hala benim savaş alanımdı. Moteldeki o gece belgeleri bir dosyada toparladım. Sonraki gün avukatım Zeynep ile buluştum. Elimdeki her şeyi gösterdim. Zeynep kırk iki yaşında bir kadın. Sözleri yavaş ama keskin. Eğer istersen bu belgelerle onu mahvederiz. Ama asıl mesele, sen ne istiyorsun Burak? Ben de o an kararımı verdim. İnsanlar neden ihanet eder? Biliyor musun? Çünkü onların karakteri geçici zevklere dayanır. Bizimkisi kalıcı zarafetle savaşmayı öğrenmiştir. Hala hiçbir şeyin farkında değildi. Ama artık zamanı gelmişti. İlk adımı banka attı. Avukatımın girişimiyle ortak hesap donduruldu. Yalnızca benim imzam olmadan hiçbir işlem yapılamayacak şekilde. İkinci adım, mali müfettişlere bildirimdi. Ortak hesaptaki kayıpların çoğu kişisel keyif ve lüks kalemlerinde çıkıyordu. Bu, boşanma sırasında suistimal olarak geçecek ve nafaka ya da tazminat talebini sıfırlayacaktı. Ama en önemlisi, üçüncü adım. Selin'e giden posta. Kameraları hatırlıyor musun? Merhaba. Döndüm. Evet, Akdeniz görevinden birkaç gün erken. Girmedim. Çünkü artık o ev değil, sadece dört duvardan ibaret. Ama içindekiler hala konuşuyor. Kameralar gibi. Sen, mutfağın köşesindeki o küçük siyah lense bakarken hiç dikkat ettin mi bilmiyorum. Ben baktım ve senin başka birine nasıl baktığını, bana hiç bakmadığın gibi gördüm. Ekte üç şey bulacaksın. Birinci, son otuz günün kamera kayıtları. İkinci, ortak hesabımızdan yaptığın yirmi üç bin sekiz yüz seksen yedi liralık kişisel harcamaların dökümü. Üçüncü, boşanma öncesi görüşme talepleri için avukatımın bilgileri. Konuşmak istersen sadece avukatım üzerinden konuşacağız. Saygılarımla. Burak. Selin'in numarası o gece iki kez aradı. İkisi de cevapsız. Sonrasında bir mesaj geldi. Lütfen konuşalım. Her şeyi açıklayabilirim. Hayır, bu bir açıklama hikayesi değil. Bu bir hesaplaşma. İki gün sonra avukatım Zeynep'in ofisindeydi. Girişte görünce hafifçe duraksadı. Ama ben sadece evraklara baktım, gözlerine değil. Zeynep konuşmaya başladı. Hanım, elimizdeki belgeler açık. Burak, mal paylaşımı ve boşanma sürecini barışçıl şekilde yürütmek istiyor. Ancak bazı şartlarla. Öne eğildi. Şartlar nedir? Ben ilk kez konuştum. Ev üzerindeki tüm haklarından feragat edeceksin. Ortak hesaptan harcadığın tutarı geri ödemeyeceksin.
Ama karşılığında nafaka talep etmeyeceksin. Ve her şeyin üstünü örteceğim. Aksi takdirde. Cümleyi tamamlamadım. Zeynep diski Selin'e doğru itti. İçindeki videoları biliyordu. Ağlamaya başladı. Ama o ağlama, pişmanlık değil, yakalanmanın gözyaşıydı. Her şeyi kabul etti. Hiç itiraz etmedi. Avukatlar detayları tamamladı. İlişkimiz bir ilk görüşte aşk ile başlamıştı ve bir mahkeme kararıyla bitti. Ama mesele sadece bir boşanma değil. Benliğim geri alınan bir hak gibiydi. Bazı savaşlar kılıçla kazanılmaz. Sessizlikle kazanılır. Belgelerle, tavırla ve asla geri adım atmamakla. Boşanma evrakları imzalandıktan sonra Selin'i bir daha görmedim. Ama onu görmesem de onun izlerini hayatımdan silmek zaman aldı. Ev satıldı. Mobilyalar değişti. Köpeğimiz şanslı bende kaldı çünkü Selin'in ilgisi sadece göstermelikti. İlk başta sessizlik garipti. Ama zamanla bu sessizlik bir özgürlük marşı gibi oldu. Çünkü artık sabah kahvemi içerken birinin gözlerinin arkamda olup olmadığını düşünmek zorunda değildim. Trabzon'a taşındım. Dağların gölgesinde küçük, sade bir ev, av tüfeğim, kamp malzemelerim, fotoğraf makinelerim ve huzurum. Artık her sabah saat altıda kalkıyor, doğaya çıkıyor, manzara fotoğrafları çekiyorum. Kendi adımla bir dijital galeri açtım. Burak ve Lens adıyla. İlk siparişim Norveç'ten geldi. İkinci siparişim Avustralya'dan. Ve sonra durmadı. Aldığım en güzel mesaj ise şu oldu. Sizin çektiğiniz o sisli dağ fotoğrafı evimin salonunda asılı. Her sabah ona bakarak güç buluyorum. Teşekkür ederim Burak. Ben teşekkür ettim. Çünkü o mesajlar bana Selin'in asla veremeyeceği bir şeyi veriyordu. Anlam. Boşanmanın üzerinden tam on bir ay geçmişti. Bir gün gelen kutuma bir posta düştü. Gönderen soyadını hala değiştirmemişti. Konu satırı sadece bilmeni istedim. Burak, sana bu maili yazmak günlerimi aldı. Çünkü ne söylesem eksik olacak, ne itiraf etsem geç olacak. Ama yine de bilmeni istedim. Ben senin kıymetini, seni kaybettikten sonra anladım. Seni incitmek istememiştim. Sadece yanlış zamanlarda, yanlış yollara saptım. Eğer bir gün affedersen, en azından içimdeki yük hafiflemiş olur. Bu mesajı üç kez okudum. Sonra ne cevap verdim biliyor musun? Hiçbir şey. Cevap vermemek bazen en yüksek sesli yanıt olur. Cevap vermemek benim zaferimdi. Mesajı sildim ve olarak işaretledim. Geçmişime bir virüs gibi bulaşmaması için. Hayat bazen garip yollarla öğretir. Ben bu hikayede öğrendim ki, sevmek bazen susmaktır. Affetmek unutmak değildir, uzak durmaktır. Ve en önemlisi, güç, çığlık atarak değil, sessizce geri adım atmadan yürümekle olur. Bugün, Trabzon'da göl kenarında otururken yeni biriyle tanıştım. Adı Nur. Köpeğimi sevmek için yanıma geldi. Ve o an fark ettim. Yeni bir hikayenin zamanı gelmişti.